Sevgili dostlar, kendimizi ne kadar güncelleyebiliyoruz ve hayatın akışında, döngülerin içinde bu kadar hızlı sistem hareket ederken gerçekten biz değişime ayak uydurabiliyor muyuz? Kendimizi revize edebiliyor muyuz? Güncelliyor muyuz? Güncellemenin alt kimliklerine baktığımız zaman gerçekten kendi içimizdeki var olan doğrularla hayatta giden doğruları sentezlemek gerekiyor. Gerektiğinde değişimi biz yapacağız. Genelde çiftlerde, aile kimliklerinde çocuklar değişsin, eşim değişsin, çevrem değişsin diyoruz da beklemeyin. Herkes kendi yolunda değişe değişe gidiyor sevgili dostlar. Değişecek olan tek bir kimlik var. O da siz ve bizleriz. Yani kendimizi değiştirme yolunda yürümemiz gerekiyor. Değişim başladığı zaman güncelleme de başlıyor. Ve buna karar vermeniz sizin için önemli. Bir başkasının söylemesi, bir başkasının ifade etmesi, bir başkasının anlatması o kadar da önemli değil. Siz karar verip kendinizi değişim konusunda bir adım, bir adım, bir adım daha atarsanız yürüme frekanslarınız çok daha güzel olacak. Değişim kanallarınız çok daha etkili olacak. Ve bu konuda gerçekten değişim, gelişim, hayat enerjinizi yüksek tutma konusunda kararlı olmanız önemli ki bu kadar değişken, bu kadar hızlı ilerleyen bir dünyamızın içinde siz de kendi dünyanızı harekete geçirmelisiniz. Geride kalmayalım sevgili dostlar. Birazcık da olsa ucundan, kıyısından yakalayalım. Efendim, sevginin, muhabbetin, sevginin enerjisi hepimiz olsun. Sevgiyle, sevgide kalın. Hoşça kalın.